Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Arkadaşlar, ben son Brawl Stars videosu çektiğimde 11.500 kupa falandım. Şimdi sizle 13.000 kupa olacağız arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Shelly'yi maxladım. Crow'a 600 kupa yaptım. Şunları da 600 kupa yaptım ama düştüm. Bayağı bir zordu. Bayağı bir karakterimi şöyle yaptım. Bir de Max çıkardım arkadaşlar ben. Max var. Arkadaşlar. Ben Max'i çok istiyorum ya. İnşallah Max'tan çıkar. Şimdi kimle girelim? Ben Taray'la iyi oynuyorum arkadaşlar. Son bir maçımız kaldı ve Megotu'dan kaç yazacak? İnşallah 6 yazar veya 7 yazar. Karakter çıkar. Çok heyecanlıyım. Ben hayatımda aslında arkadaşlar 60 kupaya vardı yapma, 70 falan. Ben 12.000 kupada hayatımda ilk defa şey yaptım. Ben genellikle 12.000 kupada 20 kupa falan kasıyordum her gün. Çünkü çok zordu. Bir anda hepsiyle oynadım. Hiç yenilmedim. Bir kere bile yenilmedim. Ama inşallah bunda yenilmeyiz. Arkadaşlar, bir de evde kalın. Çünkü korona var zaten. Sokağa çıkma yasağı gelecek. Galiba. Aynen. Zaten gelecek. Bayramda da galiba gelecekmiş. Okullar Mayıs'a kadar galiba açılmayacakmış. Hayır. Ya. Neyse, biz geri döneriz. Şöyle. İleri attım, sen gol atarsın artık ya. Hadi vur. Ya. Messi ben çok yani seviyordum ama çıkartınca çok zor kupa kasılıyormuş. Hiç kasamadım. Ancak 16 rütbe. Yani zorlasam bayağı bir gider de. Ben artık Crow'lu hiç oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü her 600 kupalı karakterlerimle oynadığım zaman yeniliyorum. Çünkü çok da herkes max geliyor. Yani max bir de yıldız gücü. O yüzden çok zor oluyor. Benim daha Crow'um 6 seviye ya. Emek verdim ya. Birinci golümüzü attık, 1-1. Biz size geri dönelim.
Hadi. Uzatmalarda inelim. Uzatmalarda ben iyiyim. Paslaşıyoruz biz. Hep uzatmalarda. Nita'ya. Nita al. Ya hayır, gol yedik ya. Ya neden atmadı ya? Hayır. 5 kupa. Neyse, hala son bir maç. <clears throat> Kimle gitsem? Arkadaşlar çıkmayan bir daha 6 karakterim kaldı. Bir kere Next'le gireyim. Uf. Hadi Max. Hayır, hayır. Oha! Ya. Bana hep kötü takım arkadaşları geliyor ya. Zaten kötü takım arkadaşları gelince dünya birincisi bile olsan takım taşımıyor. Ah ya. Kaç kupa kaybettik? 4. Tek hesaplaşmada birinci olmam lazım. Hangi karakterle birinci olabilir? Bibi ile. Ben Bibi ile oynuyorum. Haydi Bibi. Şurada iki kutu var. Şurada ne var? Şurada iki kutu var. O kutu aldı. Tamam, ben şunu hızlıca alacağım. Bum bum. Şu kutu aldı. Şurada yukarıda kutu var. Şurada kutu var. Gel. Tamam. Bu şunu atalım, zaten gelecek. Arkadaşlar birbiriyle yakın karakterler bana araştırmaya çalışıyor. O yüzden böyle duruyorum. Çünkü böyle yani yakın karakterler ve birbirinden çok vuranları böyle pusuyorum, sonradan geriye atıyorum. Bazen şey, ama şu kötü olmuş. Mesela Piper yakında kaldı. Vurdum, uzaklaştı. O kötü oluyor. Birinci olmam lazım. Bir de ben bayağı bir kendimi geliştirdim Brawl Stars'ta. Çek beni. Çek beni. Çekme, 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 çekme.
Hoppa, tamam. Cici Dynamike olabilir. Aynen öldü. Ama Crow bana rushlayacak. Belki. Son 3 kişi hadi. Ya Crow sıkıntı ya. Yani ben yakın karakteriyim de. Crow sıkıntı 8'lik falan yapmış. İnşallah. Onu yük yapmaz. 5 mi? Ben mi? O zaman araştırayım. Ya sıkıntı dedim ya. Sıkıntı dedim ya. Kurallara hep dalmayın arkadaşlar. Yani bir enerjiliyken dalın. Yani az enerjiliyken dalın ama 5 enerjiliyken filan dalmayın. Mesela bende bir fizik vardı. Kurulun 7 yükü falan vardı. Sonradan benim kafama bir atladı, öldüm. Arkadaş olmak. Ben arkadaş olmayı kabul etmiyorum. Demin arkadaşlar olmak istiyorum ya. Dön dön. Hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam, sen kutuna. Sen burada sıkıştın ki. Sıkışmadım. Hadi. Ya. Ya. Ya da tekrar buna gireyim. Ya kalmıştı ya. Crow'la gireyim mi? Hayır, hayatta giremem. Arkadaşlar Crow'la ben şey yapınca savaş topunu da kaybedince 8 kupa kaybediyorum. O yüzden ona dayanamam. Kiminle maç yapayım? Dynamike. Ya da Dynamike olmaz. Bir kez hesaplaşma geçeyim. Ama Dynamike değil. Kimle girsem? Piper'la iyi oynuyorum. 8 bitle Piper. Allah, Piper'la pek kendime güvenmiyorum. Çünkü alanda alınca Primo var. Alanda alınca bir şey yapabiliriz. Bom. Öldü.
Hoppa. İki taneydi. Hayır. Ya. Ay, bu el filmi şuradan gitseydi daha saçlıydı. He. Hadi bırak onu öldürsün. Ne yapıyor? Yemin ederim. Öldü. Ne ara birinci olduk ya. Ve 13.000 mi? 13.000 mi? 13.000! 13.000. Arkadaşlar. 13.000. Son 3 kupa yolu karakter istiyor. Dur, çok heyecanlıyım. Bastım. Bir daha bastım. Arkadaşlar 7. Arkadaşlar 7 yazdı. Ya arkadaşlar 7 yazdı ve karakter çıkmadı ya. Ya. Arkadaşlar neyse bugün bu kadar, görüşürüz.